Önünüzde duran bu ağaç sadece bir ağaç değil. O, binlerce yıllık bir mirasın, medeniyetlerin ve hikayelerin canlı bir tanığıdır. Bu size bir ağacın, yani zeytin ağacının kadim zamanlardan günümüze kadar uzanan görkemli yolculuğunu anlatan bir destan.
Arkadaşlar selam. Saçımı başım için kusura bakmayın, tarladayım. Güzel bir rüzgar var. Yağmur yağmayan anca yakalayabildim. Evet, hava açık gözüküyor ama felaket bir yağmur var. Geri dönüyoruz. Şu an birazdan izleyeceğiniz videonun spoilerının yanındayım. Bir zeytin ağacının yanındayım. Size bu videoda zeytinin hem tarihi hem kültürel hem de Türkiye açısından öneminden bahsedeceğiz. Çok ufak. Bu serinin amacı Türkiye açısından önemli ürünlerin hem tarihi eskiden bu yana gelen hem de günümüzdeki olaylarını anlatmak, önemini anlatmak, bugünlere nasıl geldiğini anlatmak ve bunun için başlayabileceğimiz en güzel şeyin zeytin olduğunu düşündük. Bu ilk ve son kamera karşısına geçişim bu seri için, çünkü genel anlamda bir açıklama yapmak için buraya geldim. Videoyu izleyin, beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz ürün varsa, ya biz bu ürünün tarihini merak ediyoruz diyorsanız da YouTube videomuzun altına yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Videoda görüşürüz.
Bir tohum atılır toprağa. Zaman geçer, emek büyür, bereket filiz verir. Her biri bir yaşam döngüsünün sessiz tanığıdır. Biz de o hikayeleri göstermek ve paylaşmak için bu yola çıktık. Her bölümde bir ürünün doğaya, emeğe ve insana dokunan hikayesini birlikte keşfediyoruz. Bir ürünün yolculuğu, zeytin karşınızda. İyi seyirler Tarım Kafaları.
Her şey minicik bir tohumla başladı. Ege'den Akdeniz'e zeytin, insanoğlunun yazılı tarihinden bile önce bu topraklara kök saldı. Bilim, onun ana vatanını Mezopotamya ve Anadolu olarak gösteriyor. Antik Yunan'da tanrıçaların lütfu, Mısır'da firavunların yağı, Roma'da barışın sembolü oldu. Zeytin sadece bir gıda maddesi değil, aynı zamanda bir ticaret yolu, bir kültür ve bir yaşam biçimiydi. Gemiler onun yağıyla, lambalar onun ışığıyla aydınlandı. Tanrıların yarışında Poseidon dalgaları çağırdı, Athena ölümsüz ağacı sundu. İnsanlık gücü değil, bereketi seçti. Tufanın karanlığında bir güvercin gagasında zeytin dalıyla geri döndü. O dal yeni dünyanın ilk nefesiydi. Roma'da kılıçları susturan tek şey zeytin dalıydı. Barış onunla mühürlendi.
Firavunların tapınakları onun ışığıyla aydınlandı. Bedenleri onun yağıyla sonsuzluğa hazırlandı. Zafer tacı altından değil, kutsal dallardan örüldü. Olimpiyat şampiyonlarına ölümsüzlük ondan geldi. Homeros'un dizelerinde altın sıvıydı. Kahramanların ekmeğine güç, yaralarına şifa kattı. Fenike gemileri denizleri aşarken yükleri altın değil zeytinyağıydı. Bizans kubbeleri onun ışığında parladı. Osmanlı sofraları onun bereketiyle birleşti. Ve bugün hala soframızda, dualarımızda, toprağın derinliklerinde.
Evet sayın çiftçiler, görmüş olduğunuz zeytin 80 yıllık dipten aşılama memecik zeytin. Aydın ilinin en fazla olan zeytini. Bu zeytinlerde kullanmış olduğumuz malzeme zehir kullanmıyoruz. Tamamen Erdal Güncü'nün vermiş olduğu malzemeleri kullanıyoruz. Yani zehirsiz. Şimdi bunları 10 gün sonra hasat yapacağız. 10 gün sonra hasat yapacağız. Kaliteli zeytinyağı elde edeceğiz. Burası Aydın Didim'in Akyeniköy Mahallesi. Ben de Akyeniköy Balat Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanıyım. Tamamen zeytinlerimde Tarımda Sorunlar, Facebook'ta Tarımda Sorunlar sayfasının yöneticisi Erdal Güncü'nün vermiş olduğu malzemeyi kullanıyorum. Memecik zeytini folümenel oranı en yüksek zeytin. Aydın ve Muğla civarında daha ziyade var. Tamamen coğrafi işaretlidir. Yağı çok kalitelidir. 2 sene, 3 sene bekletebilirsin. Biz bunlarla büyüdük. Bizden sonra gelen nesil de bunlardan büyümeye devam ediyor. Teşekkür ederim.
Zeytin, insanlığın ölümsüz mirası. Zeytin sabrın adıdır. Yıllarca sessizce bekler, ilk meyvesini vermek için insanı sınar. Ama bir kez kök saldı mı yüzyıllara meydan okur. Gövdesi burkulur, dalları kıvrılır. Her çizgi, her çatlak tarihin izini taşır. Kum fırtınasına, kavurucu güneşe, şiddetli rüzgarlara karşı dimdik durur. Keserseniz bile kökünden yeniden filizlenir. Bu yüzden ona ölümsüz ağaç derler. Ve sonra yılın en kutsal zamanı yaklaşır. Hasat. Binlerce yıl önce insanlar sırıklarla dalları döverdi. Zeytinler beyaz çarşaflara düşerken şarkılar söylenir, çocuklar dalların gölgesinde oynardı. Her hasat bir ritüeldi. Emek, şükür ve bereketin bayramıydı. Bugün makineler dalları sarsıyor, tonlarca zeytin demir kasalara akıyor. Artık daha hızlı, daha gürültülü. Ama köklerdeki gelenek hala aynı. Hasat hala bir tören, hala bir bayram.
Her zeytin tanesi sabrın ve emeğin damıtılmış halidir. Yeşilken sofrada lezzet, siyahken bereket sunar. Ama onun gerçek kaderi yağ olmaktır. Eskiden taş değirmenlerde ağır taşların altında ezilirdi. Yavaş yavaş damla damla özünü bırakırdı. Bugünse çelik makineler aynı mucizeyi daha hızlı fısıldıyor. Zaman değişti, yöntemler değişti ama mucize aynı kaldı. Ve işte o an ağacın özü altın bir sıvıya dönüşür. Zeytinyağı berrak, şifalı, ölümsüz. O yalnızca bir besin değildir. Bir yaşam iksiridir. Sağlık, bereket, tarih ve kültürdür. Sofralarımızda, şifalarımızda, ritüellerimizde zeytin insana köklerini hatırlatan kadim bir dosttur. Bu gördüğünüz bir ürünün yolculuğu değil, ölümsüz ağacın destanıdır.